세상에 세상이 세상이 세상에 세상이 세상이다. 세상을 바꾸는 우리니까.
한국어 수업을 시작하겠습니다.
Hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar. Bugünkü konumuz iyelik eki. Aslında küçük bir konu, kısa bir konu. Korece'de iyelik eki I ve İ harflerinin birleşimiyle oluşan ek. Alfabeyi öğrenirken hatırlarsanız yarı ünlü harfleri gördüğümüzde biz I ve İ'nin birleşimi olarak bir harf öğrenmiştik. Bu harfin okunuşunda da şöyle demiştik. I, I ya da I şeklinde okuruz ama iyelik eki olduğu durumda E şeklinde okuruz demiştik. Şimdi işte bu harfin iyelik eki olarak kullanıldığı durumları göreceğiz. Yani siz bu harfi normalde şuradan biliyor olmanız lazım. Mesela ıyca kelimesi, ıysa kelimesi gibi düşünün. Bu kelimelerde hep ıy ya da ı, i şeklinde okunuyordu. Şimdi iyelik eki olarak kullanacağız. İyelik eki dediğimiz şey aitlik eki aslında. Yani bir şeyin birine ait olduğunu söylüyoruz. Benim diyoruz, senin diyoruz, kitabın diyoruz. Hep orada bir aitlik var. Aitlik demek iyelik demek aslında. Bu iyelik eki dediğimiz şey de bu ekleri karşılıyor. İyelik eki olarak kullandığımızda e ekini isimlerin sonuna getiriyoruz ve bitişik şekilde yazıyoruz. Yani çege irim dediğimizde mesela çek kitap demek. E getirdiğimizde çege dediğimizde kitabın demiş oluyoruz. İrim de adı oluyor. Çege irim kitabın adı. Bu derslere kadar zaten geldiyseniz şunu görmüşsünüzdür ki Korece'de konuşmayı kolaylaştırmak çok önemli. Yani birçok şeyi ya günlük konuşmada hiç kullanmıyorlar ya da kısaltıyorlar. İyelik eki de bunlardan biri. Mesela günlük konuşmada çege irim deseniz doğru bir kullanım ama daha doğal olması için çek irim de kullanıyorlar. İyelik ekini kullanmadan direkt bu şekilde kullanabiliyorlar. Bu bizdeki belirtili isim tamlaması ile belirtisiz isim tamlaması gibi düşünebilirsiniz. Yani şöyle, kitabın adı da diyoruz, kitap adı da diyoruz. Onun gibi düşünün. Birinde ı'nın ekini kullanıyoruz ve buna belirtili isim tamlaması diyoruz kitabın adı derken. Diğerinde hiç ek kullanmıyoruz. Direkt kitap adı diyoruz ve buna da belirtisiz isim tamlaması diyoruz mesela Türkçe'de. Bunu da Korece'ye uyarlarsak eğer temelinde bunun gibi bir mantık yattığını düşünebilirsiniz. Yani direkt kitabın adı değil de kitap adı şeklinde de kullanabiliyorlar günlük yaşantılarında. Siz E harfinin iyelik eki olduğunu bilin ve bir isme eklendiğinde o isme aitlik bildirdiğini bilin yeterli. Mesela 드레스의 색깔, 드레스 elbise demek. E de iyelik eki. 색깔 de renk demek. 드레스의 색깔 elbisenin rengi. Ama günlük konuşmada kullanıyor olsak mesela bu şekilde de söyleyebilirsiniz. Bunda da bir yanlışlık yok ama daha kolay, daha doğal çıkması için 드레스 색깔 elbisenin rengi, elbise rengi şeklinde düşünebilirsiniz. 사람의 마음, 사람 insan demek, e iyelik eki aitlik bildiriyor. 마음 da zihin demek, beyin demek, kalp demek. 사람의 마음, insanın zihni, insanın kalbi demiş oluyoruz. Tabii ki 사람 마음 şeklinde de kullanılabiliyor. 한국의 국기, 한국 Kore demek, e de iyelik eki, aitlik eki, 한국의 dediğimizde Kore'nin demiş oluyoruz. 국기 de bayrak demek, milli bayrak demek. 한국의 국기 dediğimizde Kore'nin bayrağı demiş oluyoruz. Tabii ki 한국 국기 şeklinde de kullanıldığını görebilirsiniz. Burada iyelik ekinde önemli olan noktalardan bir tanesi de şahıs eklerine eklenmesi. Şahıs ekleri dediğimiz ekler neler? Ben, sen, o, biz, siz, onlar dediğimiz ekler aslında. Na ben demek. No sen demek. Kı o demek ama erkekler için o. Yani bir erkekten bahsederken o diyeceksek kı diyoruz. Eğer bir kadından bahsederken o diyeceksek kınyo diyoruz. Yani na ben, no sen, kı o, kınyo o. Bunların sonuna e getirdiğimizde bu iyelik almış, aitlik eki almış hallerine dönüşüyor. Yani ben benim oluyor, sen senin oluyor, o onun oluyor gibi düşünün. Na artı e şeklinde düşündüğümüzde, yani na ben kelimesine e eklediğimizde nae benim oluyor. Noe senin oluyor. Kıye onun oluyor. Kınyoe yine onun oluyor. Burada ve bir sonraki yerde öğreneceğimiz bu onun ve onların kelimeleri hem samimide hem de resmide ortak arkadaşlar. Sadece ben, sen ve biz, siz değişiyor resmi ve samimi formlarında. Biz uri kelimesi, uriye dediğimizde bizim oluyor. Nohi siz demek, nohiye sizin demek. Kıdıl onlar demek, kıdıre onların demek. Kınyodır onlar demek, kınyodıre onların demek. Gelelim şimdi resmi hallerine. Resmide ne dedik? Ben, sen ve biz, siz değişiyor. Onlar hep aynı kalıyor. Ben resmi formda diyeceksem ço diyorum. Sen diyeceksem tangshin diyorum. Biz diyeceksem choi diyorum. Siz diyeceksem tangshindir diyorum. Bunların sonuna da e getirdiğimde, yani iyelik ekini getirdiğimde benim, senin, bizim, sizin oluyor aslında. Ço ben demek, çoe benim demek. Tangshin sen demek, tangshin sen demek, tangshin'e senin demek. Çohi biz demek, çohiye bizim demek. Tangshindir siz demek, sizler demek. Tangshindir'e sizin, sizlerin demek. Burada küçük bir nokta daha önemli. Ben ve sen şahıs zamirlerine e getirildiğinde bunlar kısaltılarak kullanılabiliyorlar. Yani nae dediğimiz kelime n şeklinde kısaltılıyor.
Ya da noe dediğimiz yine N şeklinde kısaltılıyor. Burada dikkat edin, iki farklı E kullandık. Nae'de kullandığımız E harfi alfabeyi öğrenirken hatırlayın. A ve İ harfini birleştirerek kullandığımız E harfi. Noe'de kullandığımız E harfi O ve İ'yi birleştirerek kullandığımız N harfi. Bu iki kelimenin de yani benim ve seninin kısaltılmış hali aynı şekilde okunuyor. Yani N şeklinde okunuyor. Bunun günlük konuşmada karışmaması adına konuşurken senin derken ni diyoruz. Yani ni dediğinizde senin demiş oluyorsun. Ama bunu yazarken N şeklinde yazmamız gerekiyor. Yazarken de hangi E'yi kullanacağım diye düşünürseniz eğer karıştırırsanız hemen kökündeki şahıs zamirine bakın. Yani benim yazarken hangi E'yi kullanacağım diye düşünüyorsanız ben ne demekti diye düşünün. Na demekti. A'la bitiyor. A'la i'yi birleştirdiğim E'yi kullanmam gerekiyor o zaman diyeceğim. Ya da senin derken sen ne demekti? No demekti. O ile bitiyordu. O ile i'yi birleştiren E'yi kullanmam gerekiyor diyeceğim. Bir de son olarak resmi formdaki ben kelimesi de kısaltılıyor. Yani çoye yerine Ç şeklinde kullanıyoruz. Yine burada da hangi E'yi kullanacağım diye yazarken düşünürseniz hemen kökteki o ço kelimesindeki O'yu düşünün. O ve i'yi birleştirerek oluşturduğumuz E'yi kullanıyoruz. Yani samimi formdaki benim ve senin kelimeleri kısaltılarak N'ye dönüşüyor. Ama senin derken günlük konuşmada N değil Ni şeklinde okuyorum ki karışmasın. Resmi formda da benim derken çoe yerine Ç kullanıyorum ve bu şekilde tamamlıyoruz aslında. Şimdi hem tabloya dökelim hem de biraz tekrar etmiş olalım. Resmi formdaki şahıs zamirlerinde ço ben demekti, çoe benim demek ve bunu ç şeklinde kısaltıyorduk. Tangshin sen demek, tangşine senin demek. Çohi biz demek, çohiye bizim demek. Tangshindir siz demek, sizler demek. Tangshindir'e sizin demek, sizlerin demek. Bunlar resmi formdaki şahıs zamirleri. Eğer o ve onlar kullanacaksak sondakilere bakın. Bunları hem resmide kullanıyoruz hem de samimide kullanıyoruz. Bunların farklı bir versiyonu ya da işte resmisi samimisi ayrımı yok bunlarda. Hepsinde aynı. Samimide na ben demekti, naye benim demek ve ne şeklinde kısaltıyorduk. No sen demek, noe senin demek. Yine n şeklinde yazarken kısaltıyoruz. Konuşurken ni olarak okuyoruz. Uri biz demek, uriye bizim demek. Nohi siz demek, nohiye sizin demek. Hem resmide hem de samimi formda kı o demek erkekler için kullanıyoruz. Kıye dediğimizde onun demiş oluyoruz. Kınyo o demek ama kadınlar için kullanıyoruz. Kınyo dediğimizde onun demiş oluyoruz. Kıdıl onlar demek, kıdire onların demek yine erkekler için. Kınyodıl onlar demek, kınyodire onların demek yine kadınlar için. Şimdi biraz örneklerde bakalım. Mesela çok basit, direkt Koreceyi öğrenmeye başladığınızda adınızı söylemeyi öğreniyorsunuz ve bir kalıp öğreniyorsunuz. İşte çeyrimin nokta nokta emnida şeklinde.
Bir kalıp öğreniyorsunuz. İşte buradaki Ç kelimesi çoe'nin kısaltılmasından geliyor aslında. Ç dediğimiz şey aslında çoe irimin Ali'imnida demiş oluyoruz gibi düşünebilirsiniz. Çoe demiyoruz, o zorlamıyoruz ağzımızı da konuşurken Ç şeklinde kolaylıkla çıkartıyoruz. Burada Ç yerine neirimin da diyebilirsiniz. Neirimin Ali'imnida. Benim adım Ali'dir şeklinde. Yine N de Naye'den geliyor. Naye'nin kısaltılışı N şeklinde kullanıyoruz. Bir de uri kısmı var. Uri kelimesi var. Normalde uriye bizim demek. Uri biz demek. Uriye bizim demek. Ama kullanırken uriye'deki o e genellikle kullanılmıyor. Siz burada şöyle düşünebilirsiniz. Uri kelimesi bir istisna olsun. Uri hem biz demek hem de bizim demek. Uriye deseniz de şey olmuyor, hani yanlışlık olmuyor ama doğallıktan uzak oluyor. Bu biraz şey gibi, Türkçedeki gibi düşünün. Benim ailem Türkiye'de yaşıyor cümlesini alın ve ailem Türkiye'de yaşıyor cümlesini alın. İlk cümlede benim ailem derken biraz bir zorlama hissediyoruz. Bir doğallıktan uzak oluyor. Ama ailem dediğinizde böyle dile daha bir hakim olmuş gibi hissediyorsunuz ya. Öyle düşünün. Bu da onun gibi. Hani uriye dediğimizde de tamam evet bizim demek. Ama uri dediğimizde daha doğal oluyor. 이곳은 우리의 집이에요. Burası bizim evimiz. 이곳은 우리 집이에요. Burası bizim evimiz. İkisi de aynı şekilde kullanılıyor. Ama genelde iyelik eki eklenmiyor uri kelimesine. Uri'nin bir diğer kullanışı da şöyle. Korece'de eğer ait olduğunuz bir topluluktan bahsediyorsanız, yani ailenizden, okulunuzdan, sınıfınızdan, iş yerinizden bahsediyorsanız bunlar için benim kelimesini yani ne ya da ç kullanmıyorsunuz. Genellikle hep uri kullanılıyor. Yani aile kelimesi mesela kajok demek. Aile anneye, babaya ve çocuklara ait bir şey. Yani sadece tek bir kişiye ait değil. Benim ailem dediğinizde sanki aile size aitmiş gibi bir anlam katılıyor ya. Aslında derinine indiğinizde o aile bizim ailemiz oluyor. Bunun gibi düşünün. Onlar da Korece'de bir topluluğa aitseler eğer, ait oldukları topluluktan bahsederken benim değil bizim kullanıyorlar. Yani benim ailem değil bizim ailemiz. Benim sınıfım değil bizim sınıfımız. Benim okulum değil bizim okulumuz. Benim ofisim değil bizim ofisimiz gibi düşünebilirsiniz. Ailem derken uri kajok kullanıyoruz. Bizim ailemiz kullanıyoruz. Ama kardeş derken tongseng kelimesinin başına uri tongseng değil de ne tongseng geliyor. Yani benim kardeşim demiş oluyoruz. Bunu da şöyle düşünün. Eğer 5-10 kardeş değilseniz, yani bir kardeş topluluğuna ait değilseniz zaten kardeş size ait bir şey oluyor. Yani annenizin kardeşi değil o ya da babanızın kardeşi değil. Size ait oluyor. Sadece sizin kardeşiniz olduğu için ona benim diyebilmeniz normal karşılanıyor.
Buradaki N de yine nae'nin kısaltılışı. Ne 친구 dediğimizde benim arkadaşım demiş oluyoruz. Yine nae'nin kısaltılışı. Ne çek dediğimde benim kitabım demiş oluyoruz. Ben burada hepsini ben üzerinden yaptım ama o tablodaki bütün şahıs zamirleriyle birleştirilmiş iyelik eklerini kullandığınızda yine aynı anlamları karşılıyorsunuz. Ben aşağıya bir etkinlik bırakayım. Orada daha net bir şekilde hani kendiniz çalışarak yapabilirsiniz onu. Burada videoyu saatlerce uzatmaya gerek yok. Çünkü basit bir konu. Zaten genellikle kullanılmayan bir ek. Sık sık kullanılanları da kısaltılıyor. O yüzden çok fazla akılda tutulacak bir şeysi yok. Yani buradan ne çek dediğimde benim kitabım, uri çek dediğimde bizim kitabımız ya da ni çek dediğimde senin kitabın ya da 당신들의 책 sizin kitabınız gibi düşünebilirsiniz. Dediğim gibi alttaki etkinliği yaparsanız konu daha da iyi pekişir ve daha kalıcı olur diye düşünüyorum. O zaman son bir tekrar edecek olursak Korece'de I ve İ harflerinin birleşimiyle oluşan ek E şeklinde okunuyor ve iyelik, aitlik anlamı katıyor kelimeye. Yani benim, senin, onun kime ait olduğunu gösteriyor o eklendiği kelimenin. İsimlere ekleniyor ve isimlere eklendiğinde de bitişik yazılıyor. Şahıs zamirlerine ekleniyor. Ben, sen, o, biz, siz, onlar, benim, senin, onun, bizim, sizin, onların şekline dönüşüyor. Samimi formda ben ve sen derken naye ve noye'nin n'ye dönüştüğünü söyledik. Sen derken o n kelimesinin ni şeklinde konuşurken kullanıldığını söyledik. Resmi formda da çoye kelimesinin ç'ye dönüştüğünü söylemiştik. İyelik eki hakkında bilmemiz gerekenler bu kadar arkadaşlar. O zaman şimdilik dersimizin burada sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.
세상에 세상이 세상이 세상에 세상이 세상이다. 세상을 바꾸는 우리니까.
한국어 수업을 끝났습니다.